Unilever Food Solutions'ın Gıda Güvenliği Derneği işbirliğiyle şefler için hazırladığı Güvenilir Eller Gıda Güvenliği Eğitimi başlıyor. Eğitim 3. TEMiZLiK. Önceki eğitimde gıda zehirlenmelerine neden olan fiziksel ve kimyasal tehlikelerden bahsetmiştik. Bu tehlikelerin birçoğu personelin temizlik kurallarına önem vermemesinden ve çalışma ortamının kötü hijyen şartlarında olmasından kaynaklanıyor. Bu bölümde bu tehlikelere karşı alınabilecek temizlik önlemlerinden bahsedeceğiz. TEMiZLiK. 1. Personel iş kıyafeti. 2. El temizliği. 3. Kişisel temizlik. 4. Çalışma yüzeylerinin temizliği. 5. Ekipman temizliği. 6. Buzdolabı temizliği. 7. Ortam temizliği. 1. Personel iş kıyafeti. Gıdayla çalışmaya başlamadan önce saat, bilezik gibi eşyalar takılmamalıdır. Uygun ve temiz iş giysileri giyilmelidir. Saçlar uzunsa arkadan toplanmalı ve kep takılmalıdır. İş giysileri düzenli olarak değiştirilmeli, soyunma odasında kirlilerle ayrı yerde tutulmalıdır. 2. El temizliği. Gıdalarla çalışırken ellerin temiz olması gerekir. Ellerin yıkanmasını gerektiren kritik durumlar vardır. Çiğ et ve yumurtalara dokunduktan sonra, çöpü boşalttıktan sonra, temizlikten sonra, moladan sonra ve tuvalete gittikten sonra eller mutlaka yıkanmalıdır. Elleri temizlerken dezenfektan içeren sabun kullanılmalıdır. Ellerin içi ve dışı, avuç içleri, parmak araları ve uçları, tırnaklar geçiştirilmeden iyice temizlenerek en az 20 saniye boyunca yıkanmalıdır. Kurulama için mutlaka kağıt havlu kullanılmalıdır. Musluk, ellerin kurulandığı kağıtla kapatılmalıdır. 3. Kişisel temizlik. Gıdayla çalışırken elinizi yüzünüze götürmemeli, kulak, ağız ve burnunuza temas etmemeli ve hapşırmamalısınız. Sigara sadece bu iş için ayrılmış alanlarda içilebilir. Sonrasında hijyene dikkat edilmeli ve eller temizlenmelidir. Oje sürülmemelidir. Çünkü kimyasal ve fiziksel tehlike yaratabilir. Gıdayla çalışırken hiçbir takı takılmamalıdır. Takılar mikroorganizmaların gelişimi için uygun bir ortama sahiptir ve fiziksel tehlike yaratabilir. Tuvalette mutlaka tuvalet kağıdı kullanılmalıdır. Yaralar mikrop taşır. Su geçirmez bir bantla yaralar mutlaka kapatılmalıdır. Fiziksel tehlike yaratmaması için yara bandına dikkat edilmelidir. 4.
Çalışma yüzeylerinin temizliği. Çalışma yüzeylerini her türlü artık, kir ve bakteriden arındırmak için doğru bir şekilde temizlemek çok önemlidir. Önce görülen tüm artıkları ve kiri silin. Çalışma yüzeyini sıcak sabunlu suyla yıkayın. Temiz suyla durulayın. Ardından dezenfektan kullanın. Yeterince bekledikten sonra çalışma yüzeyini temiz suyla durulayarak dezenfektandan arındırın. Temiz ve atılabilir bir bezle yüzeyi kurulayın. İşiniz bittikten sonra bezi atın. Temizlik malzemelerinin yanlış ve bilinçsiz kullanımı gıdalarda kimyasal tehlikeler yaratabilir. Tek kullanımlık bez kullanmayı tercih edin. 5. Ekipman temizliği. Gıda üretiminde ekipmanların temizliği çok önemlidir. Ekipmanlar kullanıldıktan sonra bakteri taşıyan gıdaların bazı parçaları ekipman yüzeyinde kalabilir. Ekipmanlar kaba kirler uzaklaştırıldıktan sonra bulaşık makinesinde yıkanmalı, temizlendikten sonra kurumaya bırakılmalıdır. Ekipmanlar çiğ gıda işlerken kullanılıyorsa dezenfeksiyonlu ılık suda 2 dakika bekletilmelidir. 6. Buzdolabı temizliği. Güvenli gıda üretimi için buzdolaplarının düzgün bir biçimde temizlenmesi gerekmektedir. Şimdi buzdolabı temizliğinin nasıl yapıldığını izleyelim. Temizleyeceğiniz buzdolabındaki tüm gıdaları dışarı çıkartın. Mümkünse başka bir buzdolabına koyun. Rafları çıkartın, buzdolabının içini sıcak sabunlu suyla yıkayın. Temiz suyla durulayın. Temiz ve atılabilir bir bezle kurulayın. Ardından rafları sıcak sabunlu suyla yıkayın. Temiz suyla durulayın. Temiz ve atılabilir bir bezle kurulayın. Rafları ve ardından yiyecekleri buzdolabına yerleştirin. 7. Ortam temizliği. Kulplar, musluk bataryaları ve fırın düğmelerinin sürekli el değdiği için en çok kirlenen yüzeyler olduğu unutulmamalı, sürekli temizlenmeli ve dezenfekte edilmelidir. Yapılan temizlik işleri için iyi bir planınız olmalı. Bu plana uyulduğunu da kayıtlarla kontrol edip, gerektiğinde yetkili kişilere gösterebilmelisiniz. Üçüncü eğitim videosunu izlediniz. Şimdi soruları cevaplayarak bu eğitimi tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki Üretim Güvenliği eğitim videosunda görüşmek üzere.